Onu işin içerisine sokmakta çok zorlanıyor Saigon Buffalo.
Belki üst koridor.
Yine Hazmet'in de şampiyon havuzu o anlamda öyle büyük problem, yani büyük problem yaratmıyor Mad Lions için ki karşı seçimi yaptılar. Gwen'i Gnar'ın karşısına kendisi istedi ki o anda konuşmuştuk bunu.
Evet.
Problem olabileceğine dair ve oldu da.
Ama bu karşı seçimi alıp oraya hiç bakmazsan da
Ama şimdi Gwen karşı seçim mi? Gnar yeniyor Gwen'i.
Ya birkaç kere koridoru böyle tam kontrolden çıkaracak kısma kadar getirdi Hazmet. O son vuruşlar gelmedi.
Evet.
ama oraya gelen de yine Elyoya oldu ve koridor dengesini bozan hamleyi o yaptı.
Bir kere skor aldı aslında.
Ondan sonrası yetti zaten.
Bitti zaten onunla. Yani.
Evet, aynılarıyla başladı bir önceki karşılaşmayla. Seraphine yasaklamıştı burada. O bu sefer Caitlyn.
Bu sefer Poppy Caitlyn'e değişti.
Poppy yerine Caitlyn geldi. Ve şimdi Sylas geldi. Biraz evvel Seraphine çıktı. Açık değildi. Şimdi Seraphine açık. Burada bakalım önceliği neye verecekler? Maokai var. Hecarim var. Hecarim Seraphine. Kuvvetli. Hecarim'e gittiler ilk seçim olarak. Bakalım Seraphine'i Saigon Buffalo kendisi için tercih edecek mi?
Valla Froggy'ye versinler.
MF Amumu.
Froggy'ye versinler, takılsın mı Froggy'ye?
Takılsın abi zaten. Yani onu etrafa karıştıran şeyler almayı birazcık daha ön planda tutuyorlar.
Oo.
İşte Zac'tir, işte Vex'tir. Bu tarz şampiyonları verip abi sen içeri gir. Karıştır, o sırada Shogun vurdu vurdu.
Evet.
Vuramadı kaybettik gibi.
Sürpriz yok. Sürpriz yok. Seraphine
Şimdi
İşte yani.
geldi.
yani şu 3 seçimle o kadar üstün olduğunu şimdiden gösteriyor ki seçim yasaklama ekranda Mad Lions ve Lissandra.
Yine çok benzer bu arada. Aynı şey.
Kör Lissandra.
<chuckles>
Kör Lissandra.
Neden?
Abi adamın görevi belli bak. Tekrar ediyorum. Bu adama gidip de LeBlanc verip abi bak dominate oyunu diyemiyorsun. Bu adama diyorsun ki ha bak sen şu şampiyonu al. Bak X, Y, Z şampiyonunu al. İçeri gir. Oyalayabildiğin kadar oyala.
Ya bu adam stoper mi Johnny? Görev belli diyorsun. Öyle bir görev yok abi orta koridorda ama.
Abi 2 seneden beri stoper evet.
Abi o tamam.
<chuckles>
<laughs> Takım ya ama bunun çalışan bir strateji olmayacağı çok bariz. Amumu gitti. Yani bu tabii büyük oranda büyük ihtimalle alt koridor nedir diye tahmin ediyorum bu Seraphine. Amumu gitti. Yine Nautilus'u da yasaklayacaklardır diye tahmin ediyorum. Burada rahatlatmak adına.
Ne alacak peki Miss Fortune'un yanında o zaman Saigon?
Ya gerçi Leona'yı da yasaklayabilirler.
Leona. Leona bence daha büyük tehdit olabilir ya.
Leona'yı da yasaklayabilirler. Alistar gitti. Leona Nautilus'tan bir tanesini bulacak Saigon Buffalo gibi gözüküyor MF'in yanına.
Leona'yı yasaklamak daha iyi bence.
Yani Leona MF'in tabii daha farklı bir kombosu var. Orası kesin.
Kitlemek için daha iyi sanki. Yani bir de ya bu takım o ikisini de açıkta bıraktılar.
Oo.
Okey.
Birini alıp birini verebilirler.
Aynen. Nautilus'e gittiler. Yani amaç şu, yani çok basit bir mantık. Bu takım savaşı sırasında o wombo combo'yu gerçekleştirip ultilerin buluştuğu noktada öldürdük öldürdük. İlk darbeyi vurduk. Vuramazsak da Seraphine zaten herkesi bir şekilde eskiye getirecek. Ondan sonra kazanma şansı çok az.
Peki o durumda Leona daha iyi olmaz mıydı Nautilus yerine?
Bence daha iyi olurdu.
Leona geldi.
İşte bu mesela Nautilus'un istatistiklerini birazcık sıkıntıya sokacak bir tercih oldu. İçeri girdiği anda yaşaması çok mümkün değil gibi.
Yani tabii Seraphine ortaya gitmeyecekse burası Viktor olabilir rahatlıkla, Azir olabilir rahatlıkla, Taliyah olabilir rahatlıkla. Bunların hepsi hem Nisqy'nin özellikle Taliyah,
Taliyah evet.
Viktor el freni olur bence.
Nisqy'nin ya bu arada Lissandra'yı yeniyor. Artı Taliyah hem ittirme avantajını alabiliyorsunuz.
Oo, Vayne.
Top Vayne.
Evet, üst koridor.
Oo, Top Vayne.
<laughs> Peki.
İşte bak az önce konuştuğumuz olay.
Hecarim var ama burada.
Tamam okey de ekstra bir şeye ihtiyaçları vardı.
Nasıl tamam da ekstrada da yani şimdi uygun yerde yapıyor musun?
Hata var diyorsun, tamam okey.
Yani Taliyah Hecarim'in olduğu yerde nasıl oynayacak Vayne'i?
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Oynayamayacak. Ben sana söyleyeyim.
Tamam, sen niye bunu dert ettin peki bu kadar? Hazmet.
Az önce diyordun 3-0 olsun, moral depolansın.
<laughs> Harbiden. Harbiden
Şimdi gaza
Hazmetmeyeceğim.
niye şimdi?
geldi.
Bana hazmet deme. Hazmetmeyeceğim.
İçimizdeki hain ya imposter.
Şakaydı.
Imposter'sın, kabul et.
Ha, alakası bile yok canım. Evet yani ben açıkçası Mad'in kompozisyonu her anlamda çok daha uyumlu. Ya,
Yani Saigon da Wombo Combo'yu kurdu, gitti üst koridora Vayne aldı.
Bak şimdi ben söylüyorum senaryoyu. Wombo combo'yu yaptılar ya.
Tamam.
Hasar yetmeyecek, Vayne toplayacak. Çok böyle primal <laughs> düşün. Biraz daha basit düşünün bak. LoL'ün ilk zamanları gibi düşünün birazcık da.
Peki.
Lütfen ya, çok detay yok. O onu ittirecekmiş falan filan.
Birileri toplanacaksa Kha'Zix falan daha iyi olmaz mıydı Johnny? Ha biraz zıplardı işte skorda.
Oo müthiş.
ne Kha'Zix'i ya?
<laughs> Bu da ciddi alıyor, inanılmaz ya.
Ya adam Vayne almış, bir şey demiyoruz da Kha'Zix'e mi diyorsun
Kha'Zix dedi herif ya.
<laughs>
şimdi?
Kha'Zix dedi adam ya.
Bu arada Kled daha iyi olurdu bak.
İnanılmaz. Hı?
Kled. Mis gibi Kled vardı. Dümdüz koşuyorlardı. Daha rakip tepki veremeden ultiler patlıyor, herkes ölüyor. Müthiş.
Okey.
Evet ve ikinci maçta <laughs> biraz biraz ilginç bir seçim yasaklama ekranı ve maça doğru geçiş yapıyoruz. Sıçra hayalet mi peki? Hemen bakalım Vayne'e. Evet.
Evet, Sıçra Hayalet tabii en zorlandığı yani sonuçta Gnar menzilli bir şampiyon. Ve atıyorum gidip karşısında bir tank, bir dövüşçü falan yok Vayne'in daha rahat yenebileceği. O yüzden devasa 50 milyonluk, 60-70 milyonluk farkların oluşmasını beklemiyoruz bu eşleşmede.
Bir de yani normal bir Gnar yok karşıda.
Yani.
Gnarmut var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Narmut.
Ve orta koridorda da Taliyah. İki oyuncu da bu arada Zihinsiz Büyü Kitabı tercihinde bulunmuş. Açıkçası Taliyah seçimini ben çok beğeniyorum. Ve Nisqy'nin aynen öyle.
Bu maçta ultisi de çok etkili olur bence.
Nisqy'nin yapmaya yani oyun şeyi içerisinde Taliyah gibi şampiyonlar ki mesela hep iyi bir Twisted Fate oyuncusuydu. Yan koridorları etki etme konusunda her zaman çok iyi bir oyuncudur.
Aynen. Ama sen şey açısından sadece koridor aşaması işte ayrı kitleme. Ben mesela bu Taliyah ultisinin Saigon'un yapmak istediği o wombo combo'ya çok ters olduğunu düşünüyorum. Yani doğru zamanda görevler etrafında gelecek bir combo bence o wombo combo'yu çok bozar.
Bozabilir, evet.
Ya şey olur değil mi? Mesela Saigon hazırlanmış, Wombo Combo'ya başlayacak. Bir ulti geldi, görev alındı, çıktı. Mad Lions hiç uğraşmadan.
Aynen. Ya da işte iki tarafı birbirinden ayırmak için öne geçmiş, yani içeri girmiş bir Maokai ve şey var. Nautilus var. Sen MF'i o takımdan ayırdığın zaman hiçbir etkisi olmuyor ki. Evet, ufak tefek takaslar da başladı bu arada.
Alt koridoru ittirme avantajı sağlandı ama Saigon Buffalo tarafından. Çünkü Seraphine belli bir kısma kadar yanında işte böyle Karma'dır, Lux'tır o tarz bir şampiyon yoksa bunu kabullenmek durumunda kalıyor. Klasik bir nişancıya karşı. Hem mana problemi hem işte erken oyundaki yeteneklerin az hasar vurması vesaire birçok sorunla karşı karşıya o durumda.
Bütün koridor aşamasını bu şekilde izlemek ister miydiniz?
Hayır.
<laughs> Niye? Hakimsin ama olaya.
Ve ormancılar
Ya boş ver ormancı, ne yapıyor? Kamp kesiyor.
üvey evlat mı?
Abi onlar zaten koridora geldiğinde gözüküp
Ya sen de azıcık orman oynadın diye şimdi yani e-sporculuk kariyerinde.
E-sporcu mu? E-sporcu. Ha, e-spor.
E-sporcu dedim ya.
İdare eder sporcu.
<laughs>
Ya yeter bu kadar ya. Kafi.
Evet, BNJ o rakip ormana girmeye çalıştı. Elyoya'yı da buldu.
BJ kırmızıyı almadı değil mi? Ben yanlış görmüyorum.
Yok, almadı. Burada tamamen... Bu arada Armut da hala seviye 1. Burada minyonlara vurma şansı yakalayamadı pek.
Güzel hamle ediyor üst koridorunu korumak için. Yani oraya bir hamle yapacağını düşündü.
Ya aslında burada tamamen BNJ'in de yaptığı şey şuydu. Ben orada bir tane totem atayım, Elyoya'yı bulayım, Hasmet baskın yemesin.
İkisi de aslında çok benzer şeylerden oraya geldi. Hani bir tanesi dive yemesin, diğeri de görüşü vereyim. Hani çok ittiriyor bu çocuk, yakalanmasın.
Orada
İkisinin de olayı üst koridorunu korumak bir şekilde.
Aynen.
yine aynı şekilde şeyi de aldı, yengeci de aldı BNJ. İstediği gibi başladı bu sefer Saigon Buffalo.
İlk maçta da çok benzer başlamışlardı. Yani belli bir noktaya kadar. Alt koridordaki o ilk hamle hariç. Bakalım bu sefer devamı gelecek mi? Oo.
Şimdi alt koridorda bir hamle. Çıpa duvara isabet etti yalnız kuleden hasar alıyor bir tane Kaiser.
Shogun?
Shogun. Orada tutuşturu arındır basmak durumunda kaldı. Az bir canlı uzaklaşıyor.
Şöyle Shogun diye okuyorlardı global yayında.
Shogun mu Shogun mu? Şunu da bir anlaşalım. Shogun.
Ve alt koridorda Taki kalkanını kullandı. Çok da tanklıyor burayı. Işından da geldi. Elio'ya düşecek. Düşecek mi? Evet. Birebir bir değişim ama devamında ikinci skor da geldi. Mad Lions bu kule altını istedi ama Froggen'in ışınlanı planları bozdu.
Evet, planlar bozuldu orada. Biraz tabii yani Seraphine kombosunu yaptığında ciddi bir hasar bırakıyor. Gördük yine ama devamında bir şey yok <laughs> elde avuçta. Biraz öyle bir problem var. Düzenli bir hasar sağlamıyor sonuçta. Ve o senaryoda da işlerin birazcık problem olduğunu gördük.
Ve MF ayrıca Lissandra'ya giden birer tane skor var.
Kule altı denenecek mi?
Mininar.
Armut sıçra gelebilir üstüne, denenmedi.
Bu sefer Elio da yok burada. O yüzden bir takım kayıpları var Armut'un.
Bayağı bir kaybı var bu arada. Bayağı bir önünde Hasmet.
Ve kule altında minyonları biçmeye çalışıyor Armut elinden geldiğince. Yaklaşık 2 minyon dalgası bir üstünlüğü var Hazmet'in.
O Taki biraz sıkışmış olabilir.
Taki çok riskli bir yerde. Nisqy
Yerden bitme.
yerden bitme bekleme süresinde mi yoksa ilk başta mı kullandı göremedik.
Sıçrasını aldılar nihayetinde.
Alt koridorun sıçrası yok şu an yalnız. Saigon Buffalo'da bu biraz onlar adına problem teşkil edebilir.
Armut çok fazla saraldı yalnız. Şimdi bir sıçra Hazmet. Neyi planladı?
Ama yani abi ben okey.
Ya otomatik saldırı E atsa bile yetmeyecekti o hasar.
Yok, yetmeyecek de hasarı yok zaten. Üçüncü yükü patlatmıştı otomatik saldırıyla birlikte. Onun öldürebileceğini düşündü ama öldüremedi. Bu arada Unforgiven hala üstüne dönmemiş ışınlanması olmasına rağmen burası biraz problem olabilir onun adına. Buradan çıkması lazım. BJ'in sıçrası var.
Ama yani minyonlar yok. Gelemiyor takım arkadaşları. Önde kaldı Vince. Elio'yu bekliyor yan tarafta.
Eyvah,
Şimdi Shogun geldi.
Aa, çok içeri gitti.
nereye?
Ama bu yani int oldu resmen. Kaiser sıçrayı kullanıyor ama peşinde Vince. Shogun
Ah!
Ha!
hasar vermeye devam ediyor.
Froggy geldi.
Ha, okey.
Yandan Froggy geldi. O Kaiser alacak.
Aa, Kaiser.
Büyük talihsizlik.
Yani
Arkada görmedi o hedefi. Ya ufuk kılıcını attı ama arkadakine çarpınca çok fazla içeri gitmiş oldu.
Elyoya yanda bekliyor. Muhtemelen orada bas bas bağırıyor. Diyor ki girme, girme, çık. Yapmayacağız burada fight ama.
Bir de Unforgiven'ın dönmesi gerekiyordu zaten orada. Ve Froggy 2-0'a geldi. Ve alt taraftan bir tane barikat da alındı. Froggy'yi işin içerisine dahil etme yolu bulmuş olabilir Saigon Buffalo.
Ve Shogun da gayet iyi durumda.
Lissandra ile birlikte.
Hala Saigon Buffalo'nun ilk planı gayet iyi işliyor.
Üst taraf da iyi durumda. Alt taraf da iyi durumda. Sadece şu an bir sıçrası yok Vayne'in. O biraz sıkıntı olabilir. Armut 6 olduktan sonra.
Ve Hecarim seviye 6 olduğunda deneyebilir üstü.
Ama hala hayaleti var, onu da söyleyelim.
Taki buraya geldi yalnız.
Ne olur ne olmaz diye.
Ya Hazmet'i gayet iyi koruyor bu arada Saigon.
Bu arada hiç fena değil yani şu an Armut'un da minyon sayısı çok daha dramatikti. Tek hanelilerde.
Ve bir şekilde kendi seviye 6'ya atmayı da başardı Armut.
Evet. Ninja tabisine gidiyor hızlıca.
O MF'i direkt zonladılar buradan.
Tabii, Ninja tabii.
Ninja tabisi yok artık.
Çelik kaplamalı papuçlar.
Çelik kaplama zırh. Benim için var. Ninja tabisi benim için.
Tabiisi.
Tabii iyisi.
<laughs>
Yeri başka. O yeşil Ninja tabii.
Yeşil mi?
Yeşil mi?
Yeşil değil miydi Ninja?
Kahverengimsi daha çok.
Ben renk kör müyüm bu konuda sürekli tartışıyoruz?
<laughs> Nasıl yeşil olabilir ya bu arada?
Bakacağım.
Bak.
Böyle hafif böyle paslı böyle bir kahverengi gibi eskimiş böyle hasar almaktan.
Bir dakika.
O bu arada Armut skorda orada ultiyi kullandı ama Kazık Atar da geldi oradan. Şimdi Vince'ye yaklaşıyor.
Oo, DJ.
Ve bu birebir istedi Armut ama Vince'nin gelişiyle birlikte Azmet aldı ama Vince sanırım gelmese bile alacaktı.
Evet.
Azmet bu birebiri.
Yani birebir de şu an hasarının yetmesi çok mümkün değil.
Duvara vuramadı çünkü. Yani ulti ikinci kısmını atamayınca bu arada orta koridorda yakalanan bir Froggy var. Pençesiyle uzaklaştı.
Aa, pençe bozulmadı. Pençe bozulmadı. Ve oyun şu an tamamen Saigon Buffalo'nun istediği gibi ve kendisine bir çıkar yol şu an bulabilmiş değil. Aykut'cum şimdi bu yeşil değil mi?
Bayağı kahverengi ya.
<laughs> Johnny.
Okey.
Yeşilmiş ya gerçekten.
O şey ilk alındığında böyle yeniyken bir şey oluyor ya.
Değil mi? Eskiyor sonuçta, kahverengiye dönüşüyor.
Sonra abi hatırlayın pasifini. Saldırıldıkça hasar nasıl düşürüyor? Kendinden veriyor birazcık ve paslanıyor böyle ve kahverengiye dönüyor. Değil mi sevgili?
Bu BJ çarpını kullandı.
<laughs>
Bu arada erkenden.
O bu arada alamet bitmek üzere. Ninja tabi tartışma sürerken alamet resetlendi.
Aa, reset.
Ama çok problem olmayacak. Bıraktı zaten Mad Lions.
Tabi Nar'da ters tarafta, burada 5 kişi. Saigon Buffalo.
Ben bu arada Ninja Tabi'nin tipini unutmuşum biliyor musun?
Nasıl unutursunuz ya?
Yani aklımda öyle kalmamış.
Nasıl unutursunuz böyle efsane bir eşyayı?
Unutursak ciğerimiz kurusun ya. Öyle eşyalardan.
Aynen öyle. Evet.
Johnny madem unutmadın niye o zaman kahverengi diyorsun?
Bayağı kahverengi çünkü.
Tamam.
Yarın hızlı bir göz doktoru ziyareti.
Ve üst koridordan barikat almaya devam ediyor bu arada Saigon Buffalo. Yalnız sıçradığı yere Taki.
Oo, Taki!
Harika oyun. Elio'ya da yaklaşıyor buraya. Dör Elio'yu bıraktı.
Evet yani yapacak bir şey yok.
Kurtarmasının imkanı yok Unforgiven'ı.
Armut barikat aldı aşağıdan. Of, burada da çok hasar var Nisqi'den. Ama Hazmet'i beslemeye devam ediyor. Saigon Buffalo 1-0-1 oldu o. Altın farkı da 2000 hatta artacak.
Ve ilk kule. Dakika 10'da üst koridordan ilk kuleyi aldı Saigon.
3000'e yaklaştı şu an, hatta 3000. Gayet iyi bir başlangıç bu maçta, ilk maçtan sonra. Ama Mad Lions.
Yani Nisqi'nin devreye girmesine ihtiyacı var Mad Lions'ın.
Ama işte nasıl girecek?
Armut da geri çıkmak durumunda. Şimdi üst koridorda bir baskın var Hazmet için. Sıçrayı kullandı Hazmet. Elio onun peşinde. Yerden bitmeyi de tutturuyor. Nisqy çok fazla hasar aldı ama yine de bu skoru
İlk kez.
Evet.
almayı başardı.
İlk kez. Yani Hecarim Taliyah'ın olduğu yerde çok fazla oyun oynayamamalıydı. Çok iyi korudu Saigon Buffalo. Ama sanki birazcık da Mad Lions ellerindeki şampiyonların bazı kuvvetlerini Kullanmadı Hazmet'in Vayne'ine karşı.
Yine de çok geç değil aslında Dakon.
Nautilus'u muhtemelen
Yo tabii.
Daha erken denenebilirdi ama.
Nautilus'u altta gördüler. Maokai'yi de gördükten sonra bunu yaptılar. Yani iki tane şampiyonu gördükten sonra bu girişimde bulundular ve iyi sonuç aldılar nihayetinde.
Bu arada Hecarim'in ultisi var. Burayı isterler mi diye bakıyorum ama Taliyah çok uzakta.
Nisqy uzak ama.
Nisqy çok uzakta.
Yine de rakibini öyle kolayca bırakmak istemiyor Mad Lions. Froggy, ya Kaiser seviye 5 ve çok önde. Froggy bakalım kullanacak ultiyi, hala kullanmadı. Pençeyi takip etmiyor burada. Nisqy yaklaştı.
Armut Meganar!
Geldi sayılır Armut Mega. Şimdi kullanılan ulti var. Wombo Combo geliyor. Armut ultiden hasar almaya devam ediyor. Berkman yandan.
Shogun!
Armut düştü. Ve Kaiser skoru da geliyor. Hazmet burada Kaiser aldı. Ejder ardından alınan iki skor.
MF o kadar free'ydi ki yani arkada durdu, R'ye bastı ve hiçbir şey yapmadı.
Ya bu arada Armut'un da o 3 kişiye ulti kullanma sevdası biraz kötü oldu.
Evet, o cezbetti.
Shogun'a gitse muhtemelen bu savaş kazanılabilirdi bu arada.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Bak, Shogun'un hala ama sıçrası var, arındırı var yani.
Ama ultiyi bozacaktı.
Ya bozacak evet ama bu sefer de diğerleri çok açıkta kalacak.
Şimdi Shogun orada o MF ultisi yüzünden hem Armut çok hasar aldı.
Bak bir daha izleyelim.
Tekrar izleyelim. Hem de diğerleri yürüyemedi.
Ya bir de Johnny diğerlerine baksana, hasar vuran şampiyonlar yok ki orada çok fazla.
Farkı yaratan oydu.
Ama Lissandra şu an iyi durumda.
Öyle ama bak tekrar izleyelim. Yürüyemiyorlar orada Shogun'un ultisi yüzünden.
Bu arada ultinin açısı da sanırım çok iyi gelmedi.
Baksana.
Yani
Duvara vurmamış.
öyle de bir şey var. Çok güzel bir kronometre geliyor.
Meganar. Ama yani full ultiyi kanalize edebildi oraya Shogun.
Ve Saigon'da savaşı gayet güzel oynadı aslında. Kronometrelerde çok iyi iş yaptı orada.
Evet.
Saigon yani dakika 12'deyiz ve aradaki altın farkı 3000 dolaylarında. Çok iyi bir başlangıç. İlk maçı kaybettikten sonra ve hatta şöyle bir şey var. Yani ilk maçta büyük oranda rakibinin oyununu izledi Saigon. Herhangi bir hamle yapamadı neredeyse. Öyle bir maçtan çıkıp bu karşılaşmaya bu kadar özgüvenli bir başlangıç gerçekten tebrik edilesi.
Vietnam.
Onların özelliği diyorsun.
Aynen öyle. Her zaman böyle yeni çözümler üretmeyi başarabilen bir takım. Bu arada Froggy, Nisqy karşı karşıya gelebilirler.
Sanki orada olduğunu biliyorum dercesine bir hamle. Yerden bitmeyi.
Bozulamadı gene.
Oo.
Ah, çok yakındı.
Yine bozulamadı Pençe ve
Sanırım Merkür'ün adımları sayesinde o sersemletmeden hızlı sıyrılıyor ve o yüzden bozulamıyor. Çünkü biliyorsun 0.75 saniyelik bir sersemletmesi var. Toprak bozumunun üzerine yerden bitme atınca.
yani belki de. Toprak bozumu attı mı ki?
Evet. Yani toprak bozumu yerden bitme attı zaten ya Nisqy.
Attı.
Yine aynısını yaptı. Bu arada Nisqy, düzeltiyorum, Froggy. Çok kısa bir pençe kullanımı ama çok da etkili.
<laughs> Sıçramış gibi gözüküyor bu arada.
<laughs> Hatta yarım sıçra gibi değil mi böyle?
Aynen.
Bir Lucian dash'i gibi resmen.
Ve dakika 14'e geldik. Barikatlar düşüyor.
Altın farkı da büyüyor. 3500 civarlarına geldi.
Ve Maokai de çok iyi durumda.
Maokai iyi durumda. Vayne ihtişamlı eşyasını bitirdi. Yani koridorda ona şu an kimse karşı duramaz.
O mermi manyağı geliyor. Unforgiven. Burada Hazmet'e yem olacak. Sıçrayla birlikte bir hamle daha.
Oo, 2 de geldi.
Kaiser de düştü.
Ne yapıyor?
2'de 2 geliyor Hazmet için.
Mad alt koridorunun bulunduğu açı, Nautilus'un olduğu yerde çok enteresandı.
Ya bir de Seraphine hiçbir zaman bu şekilde oynanan bir şampiyon değil ki. Monitörün diğer tarafında olması lazım.
Enteresan. Ve altın farkı büyüyor. Kartopu çok büyüdü. Yani bu karşılaşmaya dönmek gerçekten kolay olmayabilir artık.
Çok zaman lazım Mad Lions'a dönmek için.
Gençler 5 maçlık seri. Unutmayın.
Johnny varsa vardır ya.
Evet, erken aşamada Vayne'in yeteri kadar cezalandırılamaması tabii onu.
Yani şu kadar yakında, şu anda 400 menzilde falan Unforgiven Miss Fortune'da.
Evet, Nautilus orada yok bile bu arada. E ulti yapmış sadece Shogun. Devamında da geliyor, topluyor Hazmet.
Ne yakalanma ihtimali var.
Froggy çok iyi bir açıda. Pençeyi kullandı. Unforgiven sıçratmak zorunda. Maokai ultisi de gelmişti orada. Şimdi Armut Vince'in üzerine gidiyor. Vince'in sıçrası var. Çarpını kullandı burada. Üzerine gelen bir Leona ultisi. Kitle kontrolden iyi sıyrıldı ama önde kalan bir Kaiser kronometresini açıyor. Hazmet daha yeni yaklaşıyor buraya ama çok iyi hazırlandı bu savaş Hazmet için.
Hasar yok, hasar.
İlk skoru bulan isim Shogun. Devamında geri çıktı biraz da Saigon oyuncuları.
Yetmiyor şu an.
Hasar gerçekten yetmiyor şu anda. Özellikle
Bir de ayrı gayrılar. Seraphine bir tarafta, yakıncılar bir tarafta. Onlara da ulaşamıyor.
yani Armut'un özellikle hasarının şu an çok kısıtlı olması, ilk eşyasını henüz bitirebilmiş durumda değil. Şu kuvvetini. Hasarın yetmemesiyle sonuçlanıyor.
Ya şu an Mad'in bir savaş kazanabilmesi için her şeyin optimal olması lazım. Gnar'ın mega olması lazım. İşte yakıncıların Seraphine önünde olması lazım. Ya burada bir de yani ayrı da kalıyorlar. Bölünüyorlar bir yerden sonra. Armut bir taraftan geliyor. Yani öbür taraftan Taliyah geliyor. Sonra içeri giriyorlar ama Unforgiven girip girmeme arasında kararsız. Bak mesela burada bağ koptu. Yarısı solda kaldı, yarısı sağda kaldı.
Elyoya da ulti kullanamadan düştü burada direkt.
Aynen.
Ya Hecarim'de böyle bir sorunu var işte. Oyunda tempoyu tutamıyorsa, geriye düşmüşse ya savaşlarda çok kolay bir hedef haline gelebiliyor.
Müthiş uyumlu olmaları lazım. Yani bu kadar kasmıyor. Yani Vayne'de 4 skor var, MF'de 4, 2 skor var. Yani bu denklemden çıkabilmesi için her şeyi doğru yapması lazım. O bile yetmeyebilir.
Hazmet aklın sonuna gidiyor ikinci eşya bu arada. Yani mahvolmuş kralın kılıcı tercih etmeyecek gibi çünkü ve büyü savar pelerini var.
Evet, AD'lerin onu öldürebilmesi çok kolay gözükmüyor zaten. Hecarim'e karşı güçlü bir şampiyondur. Gnar'a karşı öyle. AD'lerin özür dilerim. AP'lere karşı birazcık daha önlem almak önemli. Kalkan artı aklın sonu onu çok daha dirençli kılacak AP hasara karşı Seraphine artı Taliyah'tan gelen.
Şimdi Nisqy üst koridordaki ödül altın olan kuleyi alırken alt tarafı bir alamet açıldı ve bu kuleyi bıraktı Mad Lions.
Yani orası çok kalabalık Saigon Buffalo'dan.
Ve önde kalan bir Armut var. Derin darbe geliyor üstüne. Mega olabilecek mi acaba Armut? Mega oldu fakat Froggy yakalıyor onu. Armut skoruyla beraber sayı üstünlüğü. Hala alamet var. Mako ultisi herkesi geriye püskürttü ve inhibitör açacak dakika daha 17'de Saigon.
Vayne'leri varken Baron'u da vurdular. Biraz erken mi diye bakıyorum ama
Orta koridor kulesi de alınıyor sanırım şu anda.
Evet, ikiye vuruyor şu an
Yani Saigon daha Baron falan yokken muazzam bir altın farkı yakaladı.
Hasmet.
ya Baron çıktığında inhibitor olmayacak. Hani genelde şey konuşulur.
Bu arada örgü duvar geliyor. Hazmet bakalım çıkabilecek mi?
O bayağı iyi duvar.
Oradan sıçrası var hala. Duvara vurmayı başardı.
Aa,
Elio'yu iki yetenek de
Aa.
değmedi.
çok yakın.
Değmedi. Ufuk kılıcı da değmedi.
Sıçrası da vardı. Bu pozisyonda atmazsa ne zaman atacak?
Evet, yine Seraphine ultisi de vardı. Kullanılmadı.
Yani enteresan.
Tekrar izleyelim. Armut
2 minyon arasından yakaladı bir de. Burada bir görsel bozukluk olmuş ama gerçekten güzel bir şifa.
Lissandra ultisiyle birlikte skor da geliyor ve daha ejderi de geldi. Altın farkı 6000'in üzerinde artık. Ve yavaş yavaş maçın sonuna geliyormuşuz gibi hissettiriyor. Tabii nişancısız bir kompozisyonun bu kadar fazla geriye düşmesini de istemiyorsunuz. Ki orta oyun aslında Power Spike'ı, güç patlamasını yaşayan bir Mad Lions var. Kompozisyonu var. Ama Saigon Buffalo orta oyunu pas geçecek gibi şu anda. Direkt geç oyuna gidecek kadar kuvvetliler.
Bir de alttaki inhibitörü açtıkları için genelde evet orada kaynak kritik bir şampiyona verilirse dönme ihtimali olabilir ama iki tane nişancılı bir kompozisyon oynar ve ikisi de çok güçlü. Ya Baron'u bir çırpıda alırlar.
Ve ya bir kalkan yay, bir tane de şey var bu arada.
O bu arada Shogun.
Kraken.
Yok yok hayır. Bir kalkan yay, bir tane de kana susamış var. Dayanıklı bir nişancı ikilisi var. Bu kadar az hasarlı kompozisyona karşı.
Vinci'den yine çok iyi bir ulti. Burada geri mi çıkacak? Savunmaya devam edecek. Mad Lions kararsız kaldı. Güzel bir Leon ultisi üzerine çok iyi Hecarim ultisi ve yerden bitme.
Oo.
İki skor birden, ikisi de taşıyıcı bunların Saigon tarafında. Taki de yakalanıyor.
Eyvah.
Devamı da var bunun.
Baron çıkıyor.
Saigon Buffalo harika gidiyordu karşılaşmada ama 4'e 1 bir değişim.
Çok büyük hata.
Oo, Baron var 15 saniyeye.
Ya ölüm sürelerine bakıyorum. O Baron'a yetişecek Saigon tarafı ama
Evet, yok, alınmayacak, alınamaz gibi.
Zaten hasar yok o Baron'u şu an alacak da.
Evet, Baron da bu arada ilk kez yapabildi kompozisyonun en güçlü noktalarından bir tanesini işte burada.
Güzel ulti Leona'dan bu sefer. Ama siz de niye halay çekiyorsunuz arkadaş orada? 3 kişi birbirine yapışmış.
Bir de onlardan yakalanan bir tanesi MF.
Ne işi var orada?
diğeri de Froggy zaten. İki taşıyıcı direkt.
Diğeri de Froggy. Froggy ultisini dahi kullanamadan öldü.
Bu arada tekrar izlerken döndük. Bince kötü bir pozisyonda Nisqy bir tane daha taşı
Uf. Ah!
Oo.
etmedi.
Yalnız Nisqy.
Yalnız
Nisqy örgü duvar kullanıyor. Çok riskli bir yer. Nereye? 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 <laughs> Bince! Harika bir an.
Arkaya Lissandra ışından da geldi sanıyorum. O yüzden şey yaptı. Biraz bari öldüreyim de Bince'yi öldüreyim. Baron almasınlar dedi. Ama şimdi Nisqy ölünce Baron gelecek Saigon Buffalo için. Altın fark da bir anda 4000'e inmişti bu arada.
ya o kadar fazla ekstra altın aldılar.
Buraya yaklaşıyor yalnız Mad Lions ama şöyle bir ultilere bakıyorum.
Yani ama
Hecarim ultisi yok. Unforgiven ultisi dönmüş. Kaiser'in de aynı şekilde.
Nisqy yok burada.
Baron yarı canda. Armut da mini. 4000.
Durduramazlar.
Leon ultisi kullanılıyor. Seraphine ultisi de geldi. 3 kişi isabet etti. Önde kalan Taki bayağı bir tankladı burayı. Armut mega olmak üzere. Miss Fortune Amer manyağı geldi. Baron resetlemek için yeterli olmadı bu hamle. Elinden geleni yaptı Mad Lions ama durduramadılar Baron'u.
Durduramazlar. Nisqy yokken hasar çok kısıtlı. Seraphine ultisi iyi hedeflere değdi aslında pitin içerisinde ama yeterli olmuyor. Baron güçlendirmesi Saigon Buffalo'da.
Hecarim ultisi olsa belki olabilirdi de.
Belki.
Şu an geldi Elyoya'nın ultisi de.
Evet.
Yani Nisqy acaba ultisiyle dışarıya kaçabilir miydi? Belki de.
Ya bence kendi koridoruna doğru kaçabilirdi. O biraz
Kaçabilirdi. Bana da öyle geldi.
rakibi almak vardı onun aklında.
En son baktım manası yoktu galiba. Biraz da ona aldanmış oluyor. Yani manası yetmezse alırım bunu falan diye ama öyle olmuyor işte. Burada ilk defa gördüm ben bu etkileşimi ya. Çok güzelmiş.
Tabii yani W'ye tıklarsa her yere gidiyor.
Maokai'nin Tale'yi atlaması. <laughs> Aynen.
Akali'nin E'si gibi o da yani mesafe şey olmaksızın gidiyor ya.
Bunun bir benzerini Vi'da da görebiliriz herhalde ya.
Evet, Vi da takip ediyor. Başka öyle var mı bilmiyorum.
Thresh olur. Ölüm cezasıyla tutarsa, Q'ya basarsa.
Thresh ama indiriyor direkt.
Nasıl?
Kitle kontrolünü vurduğu anda indiriyor aşağıya.
Emin misin? Durdurulamaz değil mi Taliyah ultisi?
Yok. Direkt iniyor aşağıya.
Onu değiştirdiler sanıyorum bu arada. Düşmüyor artık.
Düşmüyor mu, emin misin?
Artık düşmüyor diye biliyorum. Son yamada.
Merak ettim, bakacağım.
Ben yanılmıyor olmam lazım ya. O konuda.
Bu arada üst koridordan az önce o yarım kalan işi bitirmeye geldi Saigon Buffalo tarafı.
Evet eminim. Son değişikliklerde o da geldi.
Bir dakika dur. Bakacağım. Merak ettim.
Hextech ejderine 45 saniye var. Alt koridorda Unforgiven minyonları ittiriyor ama onun da artık savunmaya gelmesi gerekecek bir şekilde. Ve ışından kullandı.
Gelen bir Leon ultisi çok kötü bir ulti kullanımı.
Oo! Çok kötü ulti ve en önemli şey belki de Leona uzak mesafeden yerine sabitleyecek ve onun kitle kontrolünü takip etmesi gerekiyor ama burada fazlasını istemedi Saigon Buffalo. 20 saniye sonra Ejder çıkacak.
Ejder'e dönüyorlar.
Ejder'i isteyecekler. Orada da Leona ultisi olmayacak. O yüzden kolay bir Ejder olacak onlar adına.
Dakika 23'te aradaki altın farkı yine 5000 üzerine çıkmış durumda. Saigon Buffalo lehine. Ve Shogun'un ebedi kılıcına da çok az kaldı. Mad Lions Ejder tarafında bir şey yapamayacağının farkında. O yüzden rakip ormandan üst taraftan kaynak almak istiyor. Ama Saigon da bir anda alt koridorda ilerlerse çok rahat inhibitör açabilir. Hatta orta koridordan da minyonlar geliyor. Yani kule gidecek sanırım. Burayı temizleyebilir mi Unforgiven? Yeteneklerini de rakiplere kullandı. Yani Ejder'i es geçici Saigon Buffalo.
Baron var. Daha makul olan bu.
Hiç tahmin etmediği bir şey yaptı Mad Lions'ın. Orta koridorda inhibitör kulesi gidiyor.
İki inhibitör demek bu.
Peki inhibitörde savaşabilecekler mi bakalım, bir hamle denemesi Taiki. Taki. İsabetli olmadı.
Taiki.
<laughs> Bizi andı
<laughs>
Taiki.
Taiki. Ve ikinci inhibitörde gidiyor. Şimdi yakalanan bir Armut var.
Oo.
Mega oldu Armut ama çok fazla hasar. Herhangi bir hamlede bulunamadı, Armut skorunu buluyorlar. Şimdi sıçrayla birlikte Unforgiven da yakalandı. Üçüncü skor da burada Kaiser oluyor. Ve Saigon Buffalo ilk maçı kaybettikten sonra ikinci maçta çok net bir oyun. 24 dakikada Nexus'a vurmaya başlıyor Saigon.
Talihsiz anlar.
Ve seride 1-1'e getiriyorlar.
Evet, yani çok daha iyi bir erken oyun.